Merhabalar, ben Ümit Yumlu. Coldwellbanker Lego Gayrimenkul sorumlu emlak danışmanınız. Bugün size Ataşehir Modern 3 sitesinde 2+1 kiralık bir daire tanıtacağım. Videoyu izledikten sonra bu mülkle ilgili detaylı bilgi almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Evin hemen girişinde sol tarafta aydınlık salonumuz ve salonun da önünde keyifle vakit geçirebileceğiniz havuz ve peyzaj manzaralı balkonumuz sizi karşılıyor. Mutfakta 4 kapaklı bir buzdolabı, mikrodalga fırın, bir tane turbo fırın, bulaşık makinesi, davlumbaz ve elektrikli ocakla altılı bir ankastre set, hepsi Siemens marka, çok kaliteli seçilmiş. Mutfağın hemen devamında birinci odamız, ortak kullanım banyomuz ve ebeveyn yatak odamıza geçiyoruz. Yatak odasında çok kullanışlı dizayn edilmiş kömme dolap ve ebeveyn banyosu ile beraber banyolarda kullanılan malzemeler de Kale ve Artema markalarından seçilmiş. Salon, mutfak ve odaların hepsi havuz manzarasına bakarken harika bir gün ışığını da içeri alıyor. Evin diğer özellikleri arasında elektrikli panjurlar, 2 adet Mitsubishi klima, görüntülü diyafon, antrede çok kullanışlı bir vestiyer, koridorda çamaşır makinesinde bağlayabileceğiniz kiler bulunmaktadır. Kombi ve klima dış ünitelerinin akıllıca gizlenmiş olması sitenin dış görüntüsünün de çok daha güzel olmasını sağlamış.